Rakip takıma başarılar diliyorum. Bu maçı kazanacağız. İlk maçımız, çok heyecanlıyız. Teşekkürler ediyorum. Alapark yaşasın.
Tamam mı? Bu karşı takıma başarılar diliyoruz. İnşallah maçta galip gelip soyunma odasında güzel bir şekilde
Takımımızın ismini en iyi şekilde temsil etmek amacım.
temsil edeceğiz. Barca Belediye. Buradan herkese saygılar diler. Götüne güvenen, geçirmeye oynamak isteyen arkadaşları da bekliyoruz.
Herkes